Buraya gelirken mutlaka şemsiye, güneş kremi, şapka, 2-3 tane tişört getirin arkadaşlar. Yani sıcaktan bunalan insanlar gördüm. Sıcakla baş edemeyebilirsiniz. Evet, şimdi meşhur Diamond Beach'e doğru gidiyorum. Giriş buradan arkadaşlar. Böyle. Şunu vereceğiz. Evet. Giriş bu şekilde. Evet. Girişimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi Diamond Beach'i keşfedelim. Bu da aslında Kelingking Beach gibi. Aşağı inmesi yine bir uzun sürüyormuş. Yani asıl olay tabii şurası. Diamond Beach'in herhalde bu elmasa benzediği için Diamond demişler.